ANKARA'DA BOZKIRLARIN KADINLARINA KIRDER'İN muhteşem organizasyonu. Ankara'da Kırşehir adıyla en büyük sivil toplum kuruluşlarından biri olan kısa adı Kırder olan Kırşehir İli İlçeleri Kültür ve Dayanışma Derneği her yıl geleneksel olarak düzenlemiş olduğu sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü programı Keçiören'de bulunan Kırşehirliler Evi'nde yoğun bir katılım ile gerçekleştirildi. Programa Bozkır'ın Kadınları konulu panel için gelen Ahi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ayfer Şahin, Kırşehirliler Derneği Genel Başkanı Orhan Aydın, Kadın Kolları Başkanı Gül Koyuncu, Kırşehirliler Derneği Çankaya Şube Başkanı Feride Tekeli, Yeni Mahalle Belediye Meclis Üyesi Serdar Dönmez, Pınarbaşı Mahallesi Muhtarı Meral Doğan, Hakim Birgül Kaman Öğütülmüş. Eski İl Encümeni Nursel Kızılırmak, Bağımsız İnternet Gazeteciler Derneği Başkanı Mehmet Altıparmak, Pursaklar C H P Eski İlçe Başkanı Mehmet Aydın Bey'in eşi Nuray Aydın, Avukat Filiz Tosun, Avukat Atakan Çelik, Dünya Bilek Güreş Şampiyonu Azra Sarı, İşçi Partisi Keçiören Belediye Meclis Üyesi adayı Avukat Sabiha Dağ ile birlikte çok sayıda kadın konuklar katılım sağladı. Mahalli sanatçı hemşerimiz tarafından verilen müzikli program eğlenceli bir şekilde devam etti.
Çoban davarını derlereni derin, benden selam söyle muhtar gelin, benden selam söyle muhtar gelin. Testiye su doldurur, yazmayı yer kaldırır, Kırşehir'in kızları vallah beni öldürür. Çiçek dağın kızları vallah beni öldürür. Kırşehir'in kızları vallah beni öldürür.
Bay bay.